Evet sayın seyirciler, Zeytinlik Saint Germain JOGA BONİTO maçı başladı. Her iki takıma da başarılar diliyoruz. Serbest vuruş kullanacak Zeytinlik Saint Germain. Bekliyoruz işareti. Şimdi işaret verildi. İşte pas kullandı, iyi pas. Şimdi içeriye doğru tekrardan Yiğit dikkatli orada. Sonrasında Emre tek pas gönderdi Burak süratli. Ramazan da dikkatli orada aldı topu. Emre'nin presi sonuç verdi Hasan. Hasan ve gol! Çok soğukkanlı Hasan vurdu, attı golü sayın seyirciler. Tebrik ediyoruz Hasan'ın golü. Hasan'ın golüyle bir sıfır oldu durum. Eşref. Kadir. Top Burak'ta kaldı. Eşref'in mücadelesi sürüyor orada. Şimdi defans uzaklaştırmak istiyor. Oyun devam ediyor. Burak. Çok iyi top Emre'ye. Kaleci zamanında çıktı, uzaklaştırdı topu Ramazan. Yükseldi, vurdu kafayı. Ömer avantaj diyor hakem. Eşref. Eşref iyi sıyrıldı, soluna çekti. Eşref sert bir şut dışarıda. Evet, Ömer kullanacak korner vuruşunu. Uzak noktaya doğru gönderdi Yiğit. Dikkatli orada dokundu. Sonrasında uzaklaştırıyor Yiğit topu. Şimdi orada Kadir aldı topu. İki kişinin presi sürüyor. Out. Burak taşıyor topu. Burak. Burak süratli, Burak sıyrıldı. Burak gönderdi içeriye. Mükemmel bir kurtarış. İnanılmaz bir kurtarış orada sayın seyirciler. Şimdi Ramazan'dan bakıyorum orada Kadir. Kadir sıyrıldı. Şimdi geriye döndü Eşref. Ramazan. Eşref bekliyor. Eşref pas hatalı. Emre uzaklaştırdılar topu. Tekrardan Azat dokundu geriye. Riskli pas orada. Son anda uzaklaştırdı kaleci. Kadir aldı şimdi topu. Kadir. Eşref. Emre. Emre'nin yüzüne bir müdahale var orada. Faul. Hasan sert gönderdi kaleye. İnanılmaz bir gol Hasan'dan. Orada defans atladı topun üstünden, aldattı kaleciyi. Hasan'ın golü, tebrik ediyoruz.
Tehlikeli bir noktadan serbest vuruş kullanılıyor. Kadir Eşref'e gönderdi. Eşref. Eşref. Geriye döndü Ramazan. Ramazan gol pozisyonu, Ömer tekte vurmadı, vurdu ve gol! Çok sade, çok temiz oynadı Zeytinlik Saint Germain. Ömer'in golü, tebrik ediyoruz. Yiğit yerden gönderdi. Burak. Topu şimdi Kadir aldı. Ramazan. Eşref. Eşref'ten Kadir'e. Tekrardan Eşref. Eşref. Kadir'e doğru göndermek istedi, olmadı. Top hala Eşref'ti. Şimdi Kadir. Dar açıdan sert bir pas. Out. Evet. Korner kullanılacak. Hasan kullanıyor. Yakın kullandı. Yiğit'e, Yiğit vurdu kaleye dışarıda. Eşref. Eşref bıraktı Kadir. Kadir'den Eşref'e yine. Eşref şut pozisyonu arıyor kendine. Ömer tek pas içeriği düşündü. Kaleye şut vurması lazım Zeytinliğin. Pozisyon yakalıyorlar. Eşref. Ramazan. Kadir sert bir pas. Kadir tekrardan aldı topu. Yüksek bir pas. Emre kafayla uzaklaştırmak istiyor orada. Şimdi tekrardan Emre. Oyun devam ediyor. Avantaj dedi hakem. Yiğit. Yiğit'in pası hatalı. Ortaya Eşref. Ömer bindirdi Eşref. Azat aldı topu. Zeytinlik hücumu devam edecek. Ömer. Eşref. Eşref ayağından biraz açtı. Şut pozisyonu vurdu. Çok iyi kapattı orada pozisyonu Doğan. Şimdi hızlı hücum şansı Doğan. Sert bir pas. Ramazan kesti. Ramazan yine aldı topu orada. Eşref. Burak aldı şimdi topu. Burak taşıyor topu. Burak da Hasan. Hasan vurdu, direkten döndü top. Emre. Burak. Sert bir şut kaleci. Ömer. Ömer sıyrıldı. Top hala Ömer'de, bastı frene. Geriye döndü şimdi Eşref. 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 Çok iyi sıyrıldı iki kişinin arasından. Kadir alamadı önüne. Çok net bir pozisyonda Eşref vurabilirdi orada. Burak geriye döndü. Doğan. Doğan uzaklaştırmak zorunda kaldı. Önde pres sonuç verdi. Şimdi Ömer. Ömer yükseltti topu. Burak'ta kaldı top. Burak mükemmel sıyrıldı orada. Şimdi uzun bir top orada Emre'ye doğru. Emre tekte vurmak istedi, olmadı. Eşref.
Eşref güzel hareketler yine. Eşref. Eşref taşıyor topu. Şimdi orada Ramazan out. Hasan kullanacak serbest vuruşu, tehlikeli bir nokta. Hasan vurdu kaleye dışarıda. Ramazan geriye döndü. iki bir durum sayın seyirciler, hatırlatalım. Zeytinlik organize olarak çıkmak istiyor. Şimdi Eşref. Eşref iyi sıyrıldı. Eşref güzel pas Ömer'e. Ömer alamadı. Ömer koşuyor, yakalayamadı, out. Kadir. Eşref. Eşref sıyrılamadı. Azat'tan kritik müdahale orada. Şimdi Levent dokundu. Burak'ta kaldı top. Burak araya doğru Ramazan kesti. Eşref. Levent. Levent sert bir şut dışarıda. Emre. Yiğit. Hasan. Pasını bozdular orada Hasan'ın. Şimdi Ömer'de kaldı top. Ömer, Eşref. Kadir. Tekrardan Eşref. Emre geldi arkadan. Dokundu topa. Haşim vurdu. Levent uzaklaştıramadı. Gol pozisyonu, mükemmel bir kurtarış daha. Güzel kurtarış izledik orada. Şimdi Eşref. Ramazan. Hasan geriye döndü. Kaleci Cemil'e kadar geliyor top. Doğan soğukkanlı bir şekilde verdi Azat. Azat uzun gönderdi. Levent göğsüyle kesti. Şimdi Ramazan. Eşref akıllı düşündü orada ama olmadı. Dikkatli Doğan. Levent aldı topu, ayağını bile kaldırmadı orada. Kadir'e doğru ara pası Kadir. Biraz hızlı oldu pas. Azat koştu, dokundu. Kadir orada tellerde aldı topu, mücadele devam ediyor. Kadir'in çekmesi var orada. Ee, özür dileriz. Azat'ın çekmesi var. Serbest vuruş Zeytinlik Saint Germain'in. Geriye doğru Ramazan. Kadir. Çok iyi kapatıyorlar orada. Şut vurdurtmuyorlar Zeytinlik Saint Germain'e. Şimdi Haşim. Haşim uzaklardan dışarıda. Yiğit. Burak. Burak sert bir şut. Haşim'e çarptı top. Oyunda Emre aldı topu. Emre geriye Burak. Yine kapattılar önünü. Şimdi Emre dönemedi. Hasan'ın önünde kaldı. Hasan vurdu. Mükemmel bir kurtarış daha sayın seyirciler. İnanılmaz kurtarışlar izliyoruz. Azat koşuyor. Ömer koşuyor. Azat geriye döndü Cemil. Kadir göğsüyle indirdi Eşref. Değerlendiremediler pozisyonu. Doğan.
Doğan'da top hala. Hatalı Eşref. Eşref. Eşref sürüyor topu. Eşref sağ ayak vurdu. Yiğit kapattı. Ömer. Geriye döndü Eşref. Ramazan. Ramazan dışarıda. Evet sayın seyirciler, ikinci yarı başladı. İlk yarıyı JOGA BONİTO iki bir önde kapattı Zeytinlik Saint Germain karşısında. Şimdi Kadir. Eşref pası geçmedi. Ömer'e kadar geldi top. Ömer Levent'e bıraktı. Levent de gelişi güzel gönderdi. Orada kimse yok. O gün alacak şimdi topu. Geriye Azat. Azat'tan Hasan'a. Hasan saklıyor topu, düşmedi. Yiğit avantaj dedi hakem. O gün sıyrıldı. O gün. O gün sert bir şut ve gol! O günün golü sayın seyirciler. üç bir oldu durum. Tebrik ediyoruz. O günün golüyle üç bir oldu durum. Zeytinliğin acilen gol bulması lazım Eşref. Eşref yerden gönderdi. Defans kesti orada. Şimdi tekrardan o gün. O gün süratli. Sonrasında topuna müdahale var. Levent. Ramazan. Ramazan bıraktı. Eşref. Eşref'in pası. Bir şut Levent'ten. Kaleci Cemil'de kalıyor top. Evet, Burak kullanacak serbest vuruşu. Doğrudan kaleye gönderdi. Çok mükemmel bir şut izledik Burak'tan. Kalecinin müdahalesi var orada. Korner kullanacak JOGA BONİTO. Şimdi uzak noktaya doğru. Out. Evet, Kadir'in golüyle üç iki oldu durum sayın seyirciler. Farkı bire indirdi Zeytinlik, maçı bırakmıyor. Şimdi Burak. Hasan. Hasan sert bir şut. Kalecide kaldı top. Kadir veremedi pası. O gün. Burak. Orada Levent almak istiyor topu. Levent sıyrılmak istiyor. Şimdi Eşref. Eşref. Eşref pas düşündü, geçmedi. Oyun devam ediyor sayın seyirciler. Eli itirazı var Zeytinlik Saint Germain'in. Doğan. O gün özür dileriz. O gün sert durdu dışarıda. Sert bir şut, mükemmel bir gol. Mükemmel bir gol orada Burak'tan. Eşref yere düşmüştü. Oyun devam etti. Burak'ın golü.
Evet, Burak'ın golüyle farkı tekrardan ikiye çıkardı Zeytinlik Saint Germain. Şimdi Kadir. Kadir yerden az farklı dışarıda. Burak. Burak sürüyor topu. Burak indi çizgiye. Dar açıdan mükemmel bir gol Burak'tan. Harika vurdu Burak sayın seyirciler. beş iki oldu durum. Kadir. Kadir sıyrıldı. Kadir de top hala. Kadir saklıyor topu. Eşref. Uzaklaştırdılar topu. Şimdi Hasan. Hasan uzaklardan vurdu dışarıda. Eşref. Eşref sol ayak vurdu dışarıda. Kadir. Kadir mükemmel vurdu, az farklı dışarıda. Eşref. Eşref vurmadı. Kapattılar önünü yine Eşref. Eşref. Bıraktı. Kadir. Korner. Korner kullanıldı hemen Hasan. Burak güzel paslaşmalar Hasan. Hasan'dan o güne. O gün içeriye doğru gol pozisyonu. Burak şık bir vuruş düşündü orada. Olmadı. Evet, Eşref kullanıyor serbest vuruşu. Eşref yerden. Geçmedi top. Şimdi o gün. O günün ayağına bir müdahale var. Faul. Eşref sarı kart görüyor sayın seyirciler. O gün. O gün sert gönderdi. Eşref'ten döndü top. Şimdi Levent. Ramazan. Kadir veremedi pası. O gün onun da pası geçmedi. Doğan. Kadir yine kesti orada pası. Kadir'den Eşref'e. Eşref ayağının dışıyla pas, sert ters bir vuruş orada Doğan'dan. Korner. Kadir vurdu. Dışarıda. Evet, Özer aldı şimdi topu. Eşref. Eşref kurtardı topu. Üç kişinin arasında Eşref. Tekrardan Kadir orada. Ömer, özür dileriz. Ramazan. Geçmedi top. Ömer geri aldı topu. Şimdi Hasan. Hasan kaybetmedi topu. Pası da geçmedi orada. İstediği yere Levent vurdu uzaklardan. Yiğit kesti orada şutu. Levent tekrardan vurdu yerden. İkinci pozisyon dışarıda. Evet, o gün kullanacak korneri. Yiğit vurdu. Hem kaleciye değdi hem direğe çarptı top orada. Şimdi Burak dar açıdan düşündü korner.
Bir şut. Doğan gole çok yaklaştı sayın seyirciler. Şimdi Kadir. Orta iyi pas. Eşref. Levent bindirdi. Eşref. Eşref vurdu. Bakıyorum hakeme, korner. Eşref kullanacak korneri. Yerden gönderdi. Özen vuramadı. Şimdi Ömer. Ömer saklıyor topu. Geriye döndü. Levent. Güzel pas. Ömer. Sol ayak vurdu dışarıda. O gün dönemedi. Ömer, Eşref. Eşref. Ayağından biraz açtı orada. O gün bozdu pozisyonu. Tekrardan Eşref'te top. Özden. Ömer. Yiğit'te kaldı top. Levent dokundu. Uzaklaştı. Şimdi Ramazan. Ramazan geriye Eşref. Kadir. Tekrardan Eşref'e doğru. Olmadı. Out. O gün aldı topu. O gün sıyrılmak istiyor Ömer'den. Güzel hareketler. Orada Levent ayağını koydu. Yanlışlıkla ayağına vurdu Levent'in orada o gün. Şimdi Eşref. Eşref, Kadir vurmadı. Tekrardan Eşref. İçeriye doğru Ramazan. Ramazan geçti, vurdu. İyi kapattı orada Doğan. Şimdi tekrardan Eşref. Ramazan vurdu. Yine Doğan uzaklaştırıyor. Ömer. Ve maç bitiyor sayın seyirciler. Joga Bonito kazanıyor. Tebrik ediyoruz.